Eskişehir'de polisin dur ihtarına uymayan on sekiz yaşındaki genç annesinin aracıyla kilometrelerce kaçtı. Kovalamaca dün gece saatlerinde Erenköy Mahallesi'nde başladı. Polis ekiplerinden hızla uzaklaşmaya çalışan genç sürücü, takviye ekiplerinde desteğiyle Vadişehir Mahallesi Nevruz Caddesi üzerinde durduruldu. Araçtan indirilen on sekiz yaşındaki B C B'nin motosiklet ehliyeti bulunduğu ancak otomobil ehliyetinin olmadığı ortaya çıktı. Annesine ait araçla kaçan gencin B sınıfı ehliyet sınavından kaldığı ve Ekim ayında tekrar sınava gireceği öğrenildi. Olay yerine gelen annesine teslim edilen B C B'ye drift, yetersiz ehliyet ve dur ihtarına uymamak ihlallerinden dolayı toplam altmış iki bin seksen üç lira idari para cezası kesildi. Gencin motosiklet ehliyetine ise iki ay süreyle el konuldu. Eskişehir'in nabzı burada atıyor.